Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere soru kırpma ve Google Drive'a soru ekleme işlemlerinden bahsedeceğim. Öncelikle soruları kırpacağım P D F'imi açıyorum. Daha sonra arkadaşlar başlat menüsünden ekran alıntısı yazıyorum. Ekran alıntısı aracını açıyorum. Buradan yeniye tıklıyorum. Tıkladıktan sonra ister soruları tek tek kesebilirsiniz. İsterseniz ikili kesebilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, soruları kırptığımızda ve daha sonra Google formlara eklediğimizde sorular okunuyor mu arkadaşlar? Önemli olan bu. Sorular okunduğu sürece bir tekli, ikili ya da üçlü şekilde kırpma işlemi yapabiliriz. Diyelim ki e, soru başlıklarını silmek istiyorum. Bunun için arkadaşlar şuradan kalem seçeneğinden özelleştir diyorum. Bunu rengini beyaz yaptım. Kalın yaptım. Tamam dedikten sonra şu soru başlıklarını silebilirim arkadaşlar. Daha sonra kendim yazmak istiyorsam buraya şuradan tekrar rengi siyah yaparım. Buna işte bir diyorum. Buna da iki diyorum arkadaşlar. Daha sonra buna kaydedelim. bir ve ikinci sorularım masaüstünü seçip kaydettim. Şimdi arkadaşlar üçüncü soruyu seçeyim. Fakat üçüncü soru gördüğünüz gibi çok uzun arkadaşlar. Bu sefer iki parçada yapacağım arkadaşlar. Tekrar yeniye tıkladım. Şu kısım birinci parçam olsun. Kaydedelim. Buna üç nokta bir diyelim. Sonra bu kısımda benim ikinci parçam olsun arkadaşlar. Buna da üç nokta iki dedim. Kaydettim. Bir de arkadaşlar tekli alalım. Tekrar açtım. Ekran alıntısını yeni dedim. Bu da arkadaşlar dördüncü sorum. dört dedim ve kaydettim. Burayla işim kalmadı. P D F'imi de kapatıyorum. Evet, şurada birinci ve ikinci sorum var. Burada üçüncü sorum var. Bir de dördüncü sorum var arkadaşlar. Şimdi internet tarayıcımı açıyorum arkadaşlar.
Buradan google nokta com'a gidiyorum. google nokta com'a gittikten sonra sağ üst tarafta Google'ın diğer uygulamalarını açıyorum. Buradan Google Dokümanlara giriş yapıyorum arkadaşlar. Google Dokümanlara giriş yapmak için bir Gmail hesabınızın olması lazım arkadaşlar. Kendi Gmail hesabınızla Google Dokümanlara giriş yapıyorsunuz. Daha sonra sol üstten şu üç çizgi ana menüye tıklayıp buradan formlara geçiş yapıyorum. Evet, şu an Google Dokümanlardan formlara geçiş yaptım arkadaşlar. Buradan boş bir forma tıklıyorum. İlk yapmam gereken şey bu formu teste dönüştürmek olacak arkadaşlar. Ayarlardan testlere giriyorum ve bunu test yap seçeneğini aktif ediyorum. Kaydedip buradan çıkıyorum arkadaşlar. Bakın cevap anahtarı bölümü eklendi. Şimdi formumuzun başlığını yazalım. Daha sonra arkadaşlar hatırlarsanız birinci ve ikinci sorum birlikteydi. Eğer böyle bir kırpma yaparsanız arkadaşlar ilk önce onu resim olarak eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. bir ve iki resim olarak ekledim. bir ve iki. Daha sonra bunun seçeneklerini ekleyeceğim arkadaşlar. Birinci sorunun seçeneklerini ekliyorum. Bakın diğerleri geldi. Cevap anahtarını, puanını matematik, Türkçe ve fen için dört yapıyorum ve doğru cevabı işaretleyip tamamlandı diyorum arkadaşlar. Birincisi tamam. Şimdi ikincisini ekliyorum. Tekrar buraya A yazdım. Diğer seçenekler geldi. Şimdi puanımı verip doğru cevabı işaretleyip tamamlandıya tıkladım. Evet, birinci ve ikinci sorum tamamlandı arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumu hatırlarsanız o da iki parçaydı arkadaşlar. Onun için de yine resim ekle diyorum. Göz at diyorum. Birinci parçamı resim olarak ekliyorum. üç dedim buna. İkinci parçamı da soru olarak ekliyorum. Evet, ikinci parçamı da seçeyim.
Evet, seçeneklerini ekleyelim arkadaşlar. Doğru cevabı ve puanını da belirledikten sonra tamamlandı diyorum arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumu da ekleyelim. Dördüncü sorum tek parçaydı. Dördüncü sorumu da seçtim. Seçeneklerini ekleyelim. Cevap anahtarına geçelim. Arkadaşlar Türkçe, matematik, fende dört puan, diğer derslerde bir puan veriyoruz. Doğru cevabı işaretleyip tamamlandı diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kısa bir sürede dört tane soru eklemiş oldum. İster bu şekilde ikili, üçlü gruplayabilirsiniz. Yalnız şıklarını eklemeniz gerekiyor. Eğer soru uzunsa iki parçaya bölebilirsiniz ya da tek tek bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Testinizi oluşturduktan sonra gönder butonuna tıklayıp en alttan ortak çalışan ekle demeniz gerekiyor arkadaşlar. Kişi ve grup ekle bölümüne Yıldızkent Ortaokulu sekiz et gmail nokta com yazdıktan sonra, şurada yanlış yaptım arkadaşlar. Yaptıktan sonra arkadaşlar böyle bir seçenek açılması gerekiyor. Açıldıktan sonra buna tıklayıp bakın ekledik buraya. Gönder dediğinizde testiniz bana ulaşmış olacak arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.